İki, üç, dört, beş. Mi, fa, re, fa, iki.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen ücretsiz yaz kursları çocukların yaz tatilini verimli geçirmeleri amacıyla Çocuk Sanat Merkezi'nde devam ediyor. Görsel sanatlar, beceri, sahne sanatları ve müzik atölyeleri gibi çeşitli etkinliklerle zenginleştirilen kurslarda çocuklar ilgi alanlarına yönelik derslere katılarak yeteneklerini keşfediyor. Çocuk Sanat Merkezi Birim Sorumlusu Zeliha Ataş, G R T T V mikrofonlarına yaptığı açıklamada kursların eğlenceli ve öğretici bir içerikle hazırlandığını belirterek şunları söyledi.
iki bin on bir yılından beri Çocuk Sanat Merkezi hizmet veriyor. Bu özel binada da iki bin on altı yılından beri varız. yedi on altı yaş grubuna hizmet vermekteyiz. on sekiz branşta eğitim alanımız var. Bunların sekizi müzik alanı, on tanesi de sanat branşı. Ee, çok yoğun. Biz bundan çok mutluyuz. Velilerden gelen dönütler de çok güzel. Çocuklarımızdan gelen dönütler de çok güzel. Gördüğünüz üzere de çok yoğun bir katılım var. Güzel Sanatlar kursunda gördüğünüz üzere gitar, bağlama, keman ve piyano var. Çocuklarımız bu alanda kendilerini öğretmenleri eşliğinde geliştirip, e, sınavlarına giriyorlar. Bu yılda çok güzel, çok ciddi kazananlarımız var. Kurs bittikten sonra biz hemen onları göndermiyoruz tabii. Eğer Güzel Sanatlar Lisesi'ne hazırlıksa liseye yerleştikten sonra yine bize, e, fakülteye hazırlıkta beraber oluyoruz. Eğer hobi olarak müzik kurslarına gelmişlerse onda da yıl sonu performansları çıkartıyoruz. Mesela otuz Ağustos'ta bitecek. E, bir Eylül'de bu çocuklarımızın hepsi sahne alacaklar.